Aşırı sıcaklar su kaynaklarını tehdit ederek kuraklığın habercisi oluyor. Bölgedeki meteorolojik veriler sıcaklıkların normalin üzerinde seyrettiğini ve bu durumun su buharlaşmasını artırarak toprağın kurumasına yol açtığını gösteriyor. Uzun süredir devam eden kuraklık su kaynaklarının tükenmesine ve ekosistemlerin dengesinin bozulmasına neden oluyor. Yaşanan kuraklık sadece su kıtlığına değil, aynı zamanda ani sel felaketlerine de yol açıyor.
Bilmiyorum, hiç haber yok.
Telefonlar yok mu?
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Çevre Mühendisliği'nde görev yapan araştırma görevlisi Zinnur Yılmaz, stabil yağış rejimi olmadığını, oranların bazı yıllarda çok yüksek, bazı yıllarda düşük olduğunu söyledi. Yılmaz, bu iki veriyi kullanarak Sivas için kuraklık tahmini ve kuraklığın ne derece olduğunu hesapladığını belirtti.
Bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç yılı dünya genelinde birçok sıcaklık rekorunun kırıldığı ve bu durumun e, insan sağlığı üzerinde ciddi etkiler yarattığı bir yıl olarak kayıtlara geçmiştir. Sivas için yaptığımız bir çalışmanın ön değerlendirme raporunu sizinle paylaşacağım. Son kırk yıllık e, veriler ışığında NASA'dan aldığım, NASA'nın uydu verilerinden aldığım veriler ışığında son kırk yıllık bir kuraklık analizi yaptık. Buna göre bin dokuz yüz seksen dört iki bin yirmi üç arasındaki ortalama sıcaklık Sivas için on dört nokta sekiz santigrat derece ile ölçülmüş. En düşük ortalama sıcaklık doksan yedi yılında, bin dokuz yüz doksan yedi yılında on üç buçuk santigrat derece. En yüksek sıcaklık ise iki bin yirmi üç yılında on altı nokta dört santigrat derece olarak ölçülmüştür. Ya bu da her yıl boyunca sıcaklığın sıfır nokta sıfır elli dört santigrat derecelik bir artış olduğu sonucuna varılmaktadır. Buradaki en yüksek sıcaklık Temmuz ve Ağustos aylarında, en düşük sıcaklık ise Ocak ve Şubat aylarında gerçekleşmektedir. Yalnız burada önemli olan en yüksek sıcaklık artışının olduğu ay olarak Ağustos ayını görmekteyiz. Ağustos ayında her yıl sıfır nokta sıfır seksen dört santigrat derecelik bir artış belirlenmekte. Yani bu demek oluyor ki on iki yılda Ağustos ayında geçirdiğimiz sıcaklığı bir derecelik daha fazla etkisi olacaktır. Yağışlar olarak baktığımızda ise stabil bir yağış rejiminin olmadığını, bazı yıllarda yüksek, bazı yıllarda daha düşük olduğunu görüyoruz. Yağışlarda ise en yüksek yağışı biz Nisan-Mayıs aylarında olduğunu görmekteyiz. Burada önemli olan Mayıs ayındaki yağışın yaklaşık sıfır nokta sekiz milimetrelik bir düşüşe neden oldu. Her yıl sıfır nokta sekiz yaklaşık bir mililitre düştüğünü varsayarsak şu anda E, elli milimetre olan bir yağışımız on yıl sonra kırk milimetreye kadar düşecektir. Bunun haricinde bu iki veriyi kullanarak Sivas için kuraklık tahmini ve kuraklığın ne derecede olduğunu e, hesapladık. E, buradaki verilere baktığımızda ise biz bunları ilk yirmi yıl ve son yirmi yıl olarak ayırt ettik. İlk yirmi yıl kurak geçen aylar, çok kurak geçen aylar yüzde on üç nokta dört iken son yirmi yılda, yani günümüzdeki yirmi yılda baktığımızda ise bu yüzde yirmi bir nokta beşe, yani bu iki veri arasında yaklaşık yüzde altmış ikilik bir artışa neden olduğu görünmektedir.